Konya'dan Cihan arkadaşımızın makinesi. Bir dakika abi. Cihan arkadaşımızın makinesi. Hacım bobinli makine, kalın sarım. MOSFET kartında yeni modeli var artık üstünde. Buradan e, ayarlarını yapabiliyorsun. Çift vuruş ayarıydı. E, sıkıştığında ne kadar sürede geri çekecek onların ayarı, otomatik reset ayarları falan hepsi var. Onun için açık bıraktım sana bunu göstereyim diye. Yani ayar kısımları şu üstte. E, şu da makinenin sarımları. Ben biraz denemelerini yaptım Uğur. Otomatik makine için sana arkaya start kablosu da çıkarttım. O kabloyu da götürür start switch'ine takarsın. Bu kadar yeter. Şöyle göstereyim kardeşim sarımlarını sana. Bak şu uçları. Bu da bak pamuğuna kadar dolu hacım eşit şekilde. Güle güle kullan, hayırlı olsun. Kargoyla bugün çıkartıyorum hacım.